Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracımız var. Polo bir altı C I dediğimiz Polo. Ve bir arızamız var. Onu göstereceğim öncelikle ve ondan sonra arızayı nasıl tespit ediyoruz? Nereden ne gördük, nasıl böyle bir karara vardık, onlardan bahsedeceğim sizlere. Kontağı açmamız gerekiyor. iki yüz on binde bir araç. Arızaları silmedik değil mi?
Kesmemizi gönderdik. Teşhis. Oradan da kaldı.
Şarj basınç ayar konum sensörü mantıksız sinyal demiş. Yani olması gerektiği pozisyonda davranmadığı için böyle bir arıza vermiş arkadaşlar. Ve bunun da kontrolünü nasıl sağlıyoruz? Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şarj basınç kontrolü şu görmüş olduğumuz Wastegate'den yapılıyor. Şimdi hani turbomuz bozuldu diyoruz ya, işte araba turbo bozmuş. Aslında wastegate turbodan ayrı bir parça ve ayrı da satılabiliyor. Yani böyle bir durumda evet turbomuz bozulmuş demeyin. Sadece wastegate'in arızalı olma ihtimali de yüksek. Şurada wastegate'in ayağı var. Şimdi aracı bir şu şekilde düzeneye bağladık. Şöyle bir vakum sistemimiz var. Vakum sistemi beş yüz altı yüzlerde şu aralarda olması gerekiyor ki sağlıklı sistem çalışabilsin. Vakum sistemi aslında çok önemli arkadaşlar. Vakum sisteminden dolayı aracınız arıza lambası yakıyoruz. Aynı bu araçta olduğu gibi mesela hem kızdırma hem motor arızası. Ki kızdırma zaten dizel motorlarda motorun yakıt e, hava sisteminin arızalarını belirtiyor bir nevi, bilenler biliyor. Vakum sistemi eğer ki herhangi bir yerden şuradan bir hortumumuz dahi çıksa E G R'miz açıp kapatmaz, çalışmaz. Çünkü ne yapıyor? Vakum sistemiyle açıyor kapatıyor. Ya da turbomuz çalışmaz. Turbolu bir araçta eğer ki sistem vakumla çalışıyorsa, tamamen yüzde yüz vakumla çalışıyorsa arkadaşlar, turbonuz devreye girmez ve aracınızın çekişi düşük olur. Şu anda bu araçta olduğu gibi. Pekala, bunu nasıl görüyoruz, tespit ediyoruz? Bunu göremiyoruz çünkü şöyle bir tüp tut. Sana zahmet. Şöyle bir tüpümüz var şurada ve bunun içinde membran dediğimiz yuvarlak bir körük şeklinde bir lastiğimiz var. O sürekli zaten burası sıcak, çalışa çalışa ne yapıyor? İçeriden yırtılıyor.
Pekala, bunun patlak olduğunu nasıl anlıyoruz? Arkadaşlar bunlar evet elektronik wastegate diyoruz bunlara. Fakat elektronik olan kısmı şöyle söyleyeyim ben size, manuel yapısı zaten yine var. Sadece bunun pozisyonunu görüyor ve gerektiği yerlerde bildiğim kadarıyla işte destek sağlıyor falan. Ama önemli olan bunun pozisyonunu görüyor olması. Şurada bir vakum girişimiz var. O hortumu takip ediyoruz. Buradan böyle geliyor ve şu hortuma direkt. Şöyle görelim, bu bir. Şu şekilde gidiyor. Ortadaki hortum. Şurada yine ortadaki hortum. Ve direkt wastegate'imize giriyor. Onun ucuna şöyle bir vakumu bağlıyoruz. Vakumu işte senin var usta konuşuyorsun demeyin. üç yüz dört yüz T L her yerde satılıyor. Ben aldım, siz de alabilirsiniz. Pompalıyoruz. Ve şişmediğini görüyoruz. Çok hafif şişiyor. Hop aşağıya düşüyor. Neden? Çünkü içeride patlak var. Bundan dolayı şu bu şekilde de içerideki membranın patlak olduğunu ve wastegate'in çalışmıyor olduğunu görüyoruz. Şimdi ne yapacağız? Sıradaki işlemimiz wastegate her halükarda değişecek. Bu preste toplanıyor şu kenardan. Herhangi bir şekilde sökülmüyor ve içindeki membranı herhangi bir şekilde değişmiyor. Herhangi bir tamiri yok arkadaşlar. Şuradaki vidalarından sökülerek bakın bir, iki, üç o vidalardan sökülerek onun değiştirilmesi gerekiyor ki bu arıza düzelsin. Böyle bir arıza olanağı var. Sizlerle paylaşmak istedim. Vakum sistemi çok önemli. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın şuradan bir vakum girişi var külbülatör kapağına ve şu bildiğiniz vakum receiver'ı. Bildiğiniz hava bombası işte içinde hava, e, negatif hava besliyor, tutuyor. O dahi içeriden bazen çatlayıp vakum sistemini zayıflatıp turbomuzun açmasına engel olabiliyor. Yani bütün olasılıkları bu gibi durumlarda göz önünde bulunduruyoruz. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Bu da bizim Golf. Aynı motor arkadaşlar. Turbo sadece görsel olarak farklı. Çalışma prensibi her şeyi aynı.
Şu ya şu.
Şu şu şu. Nerede vakum? Al gel. <coughs> Bağla. Tamam. Pompala. Pompala. Bakın aynı vakum. Aynı sistem burada şişiyor. Şimdi çünkü usta işte değiştikten sonra da gösterseydin diyenler olacak bu videoda biliyorum. Ondan dolayı ee, değiştirmeden direkt sağlam olan aracın üzerinde de göstermiş olalım ki kafalarda soru işareti kalmasın. Hoşça kalın dostlar.